Merhaba arkadaşlar. Bugün kimin evindeyiz? Ey, Eyoş'un evindeyiz. Ey, Eylül'ün yani. Ne yapacağız biliyor musun şimdi? Kışkırtma. Ne yapacaksın diyeceksiniz. Şöyle kısaca anlatacağım çünkü beş dakikamız var ve kameraları da yerleştirmem lazım. Arkadaşlar şimdi o geziden gelecek ve ben saklanacağım. Ee, ben onu korkutacağım. O, şu an ben annesi anlaşma yaptım. Girdim eve. O yok şu an. Bakın yok yani, vallahi yok. Hiç ver yok. E, okul gezisinden gelecekler onlar. Ben şimdi öncelikle hemen kameraları yerleştirmemiz lazım. Giriş için bize bir tane kameram var. Onu da giriş için yapacağım. Onun da şunu şöyle saklamayı düşünüyorum. Şuraya şöyle bakacağım şimdi. Onu böyle sabitledim burada. Şimdi gelecek, ben hemen saklanacak yer bulayım. Arkadaşlar şimdi dolabın içine giremem. Dolabı dolu. Buraya girsem hani buraya da balkona falan çıkarsa, böyle balkonda var ya, çıkarsa e, beni görür hemen. Onun yerine ben buraya saklanacağım. Eğileceğim, görünmüyor. Şöyle bakın. Görünmüyor. O genelde kapısı açık kullanıyor ama kapatırsa zaten gözükmem. Ama büyük ihtimal yer değişikliği yapmak için de saklanırım, hani yaramazlıklar yapacağımız için. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Beklemeniz lazım. Beklemede kalın. on dakika sonra gelecek eve. Sonra be. Geldi. Arkadaşlar şu an gitti. Ama gelecek büyük ihtimalle. Ben tablet almayı unuttum. Onu al almam lazım. Geliyor. Arkadaşlar elim tuvalete gitti. Tablet almam lazım. Ay. Tableti unuttuk. Hemen girmem lazım buraya. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar bir abonenizi alın. Bu kadar dar yerde durmaya çalışıyorum. Gel artık, gel hadi, sesler çıkartalım artık ya. Haydi biraz oturacağım vallahi. Evet arkadaşlar. Aa, geldi geldi. Yine bakıyor arkadaşlar. Ben şimdi bakın. Kapı sesi açacağım. Buradan gidecek. Ee, kapıya bakacak. O sıra ben yer değiştirmem lazım. Sıkıştım çünkü burada. Evet açalım. Eylül başladı. Ya dur bir saniye.
Arkadaşlar şey, yanlışlıkla ben Eylül kapıyı açtım, video aç diyecekken aç başlatıyorum.
Ne oluyor? O ses ne?
Arkadaşlar kaç, kaçmamız lazım.
O ses nerede geldi?
Arkadaşlar ben balkona gireceğim. Arkadaşlar daha demin bu arada Eylül'ün haberi yok. Yani Eylül dedim ama ben onu yanlış yaptım arkadaşlar.
Evde
Masanın altına gireceğim.
Evde kimse yok, çıldıracağım. Ne yapacağım ya? Evde biri mi var?
Arkadaşlar ben öldüm bu arada. Neyse şimdi gelsin biraz sakinleşsin. Polisi falan çağırırsa şimdi. Gel. Arkadaşlar geliyor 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 geliyor.
Neyse.
Görmez umarım beni. Sıkıştım ben burada. Şimdi arkadaşlar buradan bir şey atacağım ama nasıl atacağımı da bilmiyorum. Bakın. Arkadaşlar böyle bir şey aldım ama ama ama. Umarım görmemiştir. Hazır mısınız?
Ne oluyor lan? Anahtarım nerede?
Arkadaşlar gitti. Arkadaşlar gitti. Ben hemen bir şeyler dağıtmam lazım. Arkadaşlar şimdi şuradaki çekmeceleri çekmeceleri dağıtalım. Koyalım sadece yatağa.
O ses ne ya?
Şunu da atalım.
O ses ne lan? Evde biri mi var? Evde kim var? Sesini çıkarsın ya.
Ne atabilirim?
Birisi şaka mı yapıyor?
Arkadaşlar benim bunu almam lazım. Aldım, şimdi fırlatacağım.
Bu ne ya?
Ne oluyor ya? Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen koru. Allah'ım ya.
İnternet çekmiyor.
Tamam, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Tamam. Tamam, bu yanda dursun. Sadece bunu istiyorum şu an.
İnternet çekmiyor amına koyayım. Arkadaşlar ne yapmam lazım? Arkadaşlar ben şimdi kapı çalarmış gibi yapacağım.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Işıklar kapalı. Kimse de yok ki. Evde kimse yok. Ne oluyor?
Arkadaşlar keşke yüz ifadesini görebilsem. Ben şimdi orada olmadığım için ama siz göreceksiniz. Çünkü oraya kamera koyduğum için. Şimdi arkadaşlar ben son kez hayalet kılığına gireceğim. Sonra geldim. Hayalet kılığına gireceğim ve son kez korkutacağım.
Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim. Evde kimse yok. Biri mi var evde? Bir arkadaşım bana şaka mı yapıyor? Çıksın ya ne olur.
Ay yazıklar. Arkadaşlar gitti, ben hemen.
Kafayı yiyeceğim.
Evet arkadaşlar ağlarken ben hemen hayalet kılığına girmem lazım. Şimdi ne yapmam lazım?
Evde biri mi var ya?
Hemen kapıyı kapatıp devam etmem lazım. Şimdi çekiyor mu beni? Çekiyor. Arkadaşlar geliyor. Git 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 lan git git. Git gelme ne olur gelme. İçeride ağlıyor. Şimdi şu alttaki battaniyesi var. Oha onu alamam. Üstündekini alamam. Şimdi bakın. Üstüme de şey Yastıkları alacağım. Şu şekilde olacak. Kapıyı kapatacağım. Bir anda şöyle bir şey göreceksiniz. Şöyle bir yığın, tamam mı? Başlıyoruz. Ağlıyor vallahi. Geliyor arkadaşlar. Bir. Hadi, hadi gel gel. Geliyor herhalde. Eylül benim benim <laughs> benim benim benim. Eylül Eylül benim.